Hem bayramını kutlamak istedim, hem bayramda neler yapmalıyız kısaca onlara değinmek istedim. Öncelikle hepinizin bayramı kutlu ve mübarek olsun. İnşallah her gününüz bayram coşkusuyla, bayram bayramın bolluk bereketiyle ve güzelliklerle geçsin. Her günümüzün bayram gibi geçmesi için neler mümkün diyelim. Ee, size bahsetmiştim ya bugünün olumlamasını yapacağım diye. Yorumlara da her günümün bayram gibi geçmesi için neler mümkün yazabilirsiniz. Şükürler olsun her günüm bayram gibi geçiyor diye altına ekleyebilirsiniz. Peki bayramda sizce neler yapmalıyız? Bayramlar neden bu kadar önemli? Hepimizin çocukluğunda vardı ya, işte kıyafetlerimizi başucumuza koyardık ve sabahla bayramın heyecanını beklerdik. Şu anda artık yaş ilerledikten sonra diyoruz ya, ah o eski bayramlar. Aslında o eski bayramları bayram yapan bizim kendi duygularımızdı. Artık o duyguları taşımadığımız için çocuksu duyguları, bayram sevinçleri de eskisi gibi kalmadı. Aslında değişen bayramlar değil, bizler olduk. Peki bayram sevincini, bayram neşesini hayatımıza tekrar nasıl katabiliriz? Her zaman söylediğim gibi söz büyüdür ve konuştuğumuz her kelime çok önemlidir. Ağzımızdan çıkan her kelimeye dikkat edersek eğer bu noktada bilin ki karşımıza çıkan, çünkü biz bu evrede bayramlarda eş, dost, akraba, dostluklar, ziyaretler çok da güzel. Bugün birçok kişi mezar ziyaretleri yaptı. Yarın birçok kişi annesinin babasının elini öpmeye gidecek. Kimisi başka yerlere gidecek. Anne babanın elini öpen annesi sağ olan kişiler ne şanslıdır ki anne ve babanın elini öpebiliyorlar. Biz öncelikle bu bayramda, biliyorsunuz ki bayramlar barışmak için çok müsait zamanlar. Öncelikle bu gece uyumadan önce size şunu öneriyorum. Bu gece kendinizle barışın. Siz kendinizle barışınca zaten çok şey değişmiş olacak. Kendinizle barışın. Kendi içinizde affedemediğiniz, kendinizi kabullenemediğiniz, kendinizi suçladığınız ve kendinizi üzdüğünüz her noktada önce kendinizi affedin. Sonra da şunu bilin ki karşınıza çıkan her insan sizin yansımanız. Kırgın olduğunuz insanlar sizin kendi içinizdeki kırgınlıklar. Onlara fazladan verdiğiniz değerler. Ben mesela hiç kimseye kırılacak kadar değerli görmüyorum. Onun için kimseye de kırılmıyorum. Çünkü ben değerliyim diyorum. İnsanlara onun için o kırgınlıklarınızı bir kenara bırakın. Sebebi de şu. Onlar kırgınlıklarınızı bırakmadığınızda daha fazlasını almaya başlıyorsunuz.
Daha fazla kimseyle sınanmamak için o kırgınlıkları bir kenara bırakacağız, affedeceğiz. Çünkü karşımıza çıkan her insan aslında bizim bu hayatta öğretmenimiz. Öğretmenlerimize teşekkür edeceğiz. Biz artık almamız gereken dersleri aldık deyip sevgiyle onları hayatımızdan göndereceğiz. Evet, bazı insanlarla anlaşamayabiliriz. Bazı insanlarla frekansımız uyuşmuyor. Ve bugün baktığınız zaman dünyada en çok insan sevdikleriyle sınanıyor. En çok yakın akrabalarıyla, arkadaşlarıyla ve ailesiyle. Çünkü hepimizin en yakını kendimizi aştığımız nokta bu. Ne yapmamız gerekecek? Evet, o insanlarla anlaşamıyorsak kırgınlıklar, küskünlükler olmadan aramıza mesafeler koyabiliriz. Fakat şunu unutmayın. Bizler Rahman ve Rahim kanalından anne ve babanın e, birleşiminden dünyaya geldiğimiz için anne ve babaya küslük olmaz. İlk başta anne ve babayla olan kırgınlıklarımız varsa ve konu her ne olursa olsun sizi dünyaya getiren sebepler oldukları için önce anne ve babanıza kırgınlıklarını, onlara karşı küskünlüklerinizi affedin ve ellerini öpün. Ve göreceksiniz ki hem bolluk bereket hem maddi manevi güçlendiğinizi. Çünkü bizim bolluk kanalımız baba, bereket kanalımız annedir. Dünyadaki gücümüz, geleceğimiz baba, geçmişimiz annedir. Onun için önce anne ve babayla. Bir de herkes vardır ya, işte söylenen bir söz var. Genelde akraba ziyaretlerinde işte akraba, akrep diye sözler vardır. Akraba şöyledir, akraba böyledir. Belki de akrabalarımızı kendimize biz bu hale getiriyoruzdur. Çünkü bir çift yeni evlendiğinde ya evliliği sorulur ya çocuk ne zaman yaptın denir. Evini sattın mı, evini şöyle yaptın mı, işte okulu kazandın mı gibi tabii belirli bir süre akrabalarımızla görüşmediğimiz için genel belirli sorulara ya biz muhatap kalıyoruz ya da bu soruları bizler soruyoruz. Onun yerine daha e, güzel ve hoş kelimelerle sorarsak kimseyi kırmamış ve karşılığında güzel şeyler almış oluruz. Siz birine çiçek uzatıyorsanız kimse size diken uzatmayacaktır. Diken uzatıyorsanız kimse de sizi gülle karşılamayacaktır. Onun için konuştuğumuz her sözde akrabalarımıza, çevremize güzel güller uzatalım. Mesela ne zaman çocuk yapmayı düşünüyorsunuz değil de ne güzel bir çocukluğum vardı, çocukken şöyle yapardık diyebilirsiniz. İnşallah yeni evinde mutlusundur diyebilirsiniz ev sahibi, ev sahibi yeni olan e, ya da şunu ne kadar yaptın diye ya da sen şurada neler yaptın diye yargıya girebilecek, karşındaki kişiyi kırabilecek hiçbir söylemde ve ithamda bulunmayın. Çünkü bayramda akrabalarınızla muhatap olacaksınız ve bilin ki akrabaları ziyaret etmek sünnettir. Akrabalarla bağımızın güçlü olması da bizim hayatımız için çok önemli. Çünkü aynı D N A'dan geliyorsunuz.
Benim size önerim bu şekilde. Öncelikle kendimizi kendimizle barışıp, kırgın küskün olduğumuz herkesle barışıp, sonra da o kişilerle eğer iletişimde olmak istemiyorsanız iletişiminizi yavaşlatın tabii ki. Ama küskünlükleri ne yapmamız gerekiyor? Bitirmemiz gerekiyor. İçimizde taşıdığımız her küskünlük ve kırgınlık bize yüklenmiş birer yük. O yüklerden arının. Sonra da boynum ağrıyor, sırtım ağrıyor, bacaklarım ağrıyor diye şikayet etmeyin. Çünkü o yükleri siz kendinize aldınız. Sizler kendinize yüklediniz. İnşallah hepinizin günü bayram olur. Bundan sonraki bütün günleriniz bayram neşesiyle, bayram, bayram keyfiyle ve bayramın bolluk bereketiyle geçer. E tabii ki ne yapmak lazım? Şimdi artık yollarda heyecanla, çok acele etmeden, acele uygun bir şey değil ve Merkür gerilemesindeyiz. Lütfen yollarda bir de dikkat edin. Bırakın birisi yol verin. Bırakın birisi daha erken gitsin. beş dakika geç gitmeniz, on dakika geç gitmeniz belki de hayatınızda o yapacağınız küçük dikkatler hayatınıza mal olmasın. Onun için trafikte, yolda olan herkese de buradan sesleneyim. Bayram öncesi dedim hepinizin bayramını kutlayayım. Ben de ya bu gece ya da yarın sabah ailemi ziyarete gideceğim. Ee, bütün danışanlarım zaten benim ailem gibi. Onun için buradan bütün danışanlarım, benden yaşça büyük olanların ellerinden, küçüklerin de gözlerinden öpüyorum. Hepinizin bayramını böyle çok güzel duygularla, içten duygularla kutluyorum. İnşallah sadece bugün değil, her gün bayram olsa diye bir şarkı vardı ya, eskilerden çalınan çok güzel bir şarkı vardı. Hadi her gün bayram olsun diyelim. Bayram neşesiyle geçsin. Sevgiyle kalın. Hepinizin bayramını kutluyorum.